Ben bir karar verdim. Mecbur kaldığın bu evlilikteki esaretini daha fazla uzatmayacağım.
Alo, çok şükür sonunda aradın.
Aa, teyze, Şahzaib kaza geçirdi.
Ne?
İsra hanginiz?
İsra benim.
Şahzaib adınızı sayıklıyor. Bu arada senin için çok endişelendi. Merak ettim. Yakınlığınız nedir?
Şey...
Ben karısıyım.
Sana ne oldu böyle?
Bir dakika, nereye?
Ben iyiyim, endişelenmene gerek yok.
Sana çiçek getirdim.
Git buradan.
Bu evliliği kabul etmiyorum, bırak onu.
Ben seni atmadan önce evimden defol git. İnan kim olduğun umurumda bile değil. Defol.
Seni asla bırakmayacağım.
Vazgeçemem yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.